Sayım memuruyuz biz.
Ne demekler olsun, devlet ayağımıza kadar gelmiş. <coughs>
E bir Nescafe alalım o zaman.
e, Emin kafemiz yoktur.
İyi çay olsun o zaman.
İyi çay da olamaz, çayımız yoktur.
Bir, bir bardak su olsun bari.
<coughs> Bari suyumuz olsaydı ama yoktur. Geliyor.
E bir doktora gitseydiniz.
He, Zeliha'yla onu da düşündük, parayla bakıyorlarmış.
Sigorta falan yok mu?